Şu ineği görüyor musun? Seninle 100 lirasına bahse girerim ki onu baloya davet edemeyeceksin. Çünkü o kabul etmeyecek. Canım ben okulun en yakışıklısıyım, tabii ki de kabul eder. 100 liramı hazırla. Şş, inek. Bak bir bak.
Pardon?
Bugün sana iki seçenek geldi mi?
Geldi evet.
Ne geldi?
Zeka ve güzellik geldi ama muhtemelen zekayı seçeceğim.
Güzeli seçmelisin. Sen zaten zekisin.
Pardon da sana ne oluyor?
Seç işte.
Üf, anlamadım ama tamam. Güzellik seçeceğim.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Sanırım sistemde bir hata var ama balo 2 gün sonra.
Belki de. Yüklenmedi ama bunun baloyla ne alakası var?
Bir alakası yok. Neyse halledeceğiz bir şekilde.
Sen okulun en yakışıklı çocuğusun. Bana böyle normalde bakmazsın bile. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Hadi gel alışverişe çıkalım.
Peki. Biraz arkadaş edinsem iyi olur.
Kendi kendine mi konuşuyorsun sen?
Bil diye söylüyorum. Annem kafamın arkasına bir çip taktı. Tamam mı? Beni kaçırmak istiyorsan yandın evladım. Yandın. Başım büyük belada.
Seni neden kaçırmak isteyeyim Sıla?
Okey.
Gözlüklerini versene be.
Gözlüklerini ne yapacaksın ki?
Kıracağım.
<gasps> Sen deli misin? Ben görmüyorum. Kör oldum, göremiyorum hiçbir yeri.
Zil çaldı, hadi duymuyor musun? Derse yetişmemiz lazım.
Kör oldum ama duyuyorum. Tamam.